Passat'larda da kardeşim bu zamana kadar hep ne oldu? Passat dediğin siyah olur. Passat dediğin bilmem ne olur. Siyahta hep takılı kaldık. Ve bu arada arkadaşlar size basit bir şekilde Passat logosunun nasıl yapıldığını da, hatta Volkswagen logosunun genel olarak nasıl yapıldığını da göstereyim. Biz bunu daha öncesinde yayınlarımızda 1,5-2 saatte yakın uğraşıp da baya baya güzel bir hale getirdiğimiz de oldu. İlk zamanlarda hiçbir şekilde yapamadığımız zamanlar da oldu ama olsun, işin finalinde her şeyi çözdük. Her şeyi hep birlikte bu kanalda tecrübe ettik arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel güzel zamanlarımız oldu. Umarım da böyle de devam eder. Şimdi bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, şu artık 2026 100.000 plaketimizi biz de bir alalım kardeşim. Normalde son zamanlarda dışarıdaki gördüğüm Volkswagen'lerin hepsi çok güzel ince logolara sahip. Yani bizim o eski geleneksel kalın logolarımız artık gitmiş. Onun yerine daha ince, daha farklı şekilde bir Volkswagen logosu gelmiş. Volkswagen logosu genel itibariyle budur. Şöyle uzaktan baktığı zaman oldu mu? Oldu. Gölge işlemini nasıl yapıyordum ben? Bana göre arkadaşlar bu tarz arabalarda, logolarda hani çok fazla uğraşmak mantıklı değil. Sonuçta alsat yapacaksanız bu arabaları hızlı hızlı güzel bir logo koyup kar yapmaya çalışıyorsunuz. Ama ben bunu birazcık kullanacağım için size şöyle ufaktan göstereyim. Bak, dümenden HD logo nasıl yapılır? Ya buna ister HD deyin ister demeyin, fark etmiyor. Ben keyif alıyor muyum bu logoyu gördüğüm zaman arabamda? Alıyorum. Bitmiştir abi konu benim için. Sen de mesela bir araba yaptın, hoşuna gidiyor. Bundan keyif alıyor musun? Evet abi. Yeter. Volkswagen logosu tertemiz. Çok orijinal bir işçilik yaptık. Güzel bir işçilik yaptık.